Merhaba arkadaşlar, değerli dostlar, değerli izleyiciler. Yola düşen objektifin güzel insanları. Şu anda oturmakta olduğum bir köyün girişindeyim. Yollar gayet sakin. Bu tarafında gelen yok. Çünkü bugün 5. ayın 29'u Pazar günü, saatimiz 18.23'ü 24'ü göstermekte. Köyümüz yaklaşık 1500 Einwohner, yani 1500 aile oturuyor köyümüzde. Buna rağmen bu köye ait özel bir birahane, yani bira fabrikası var. Bundan da herkesin haberi olsun. Yani bilmiyorum, Anadolu'muzda da çok güzel köylerimiz var. Ben şimdi onları küçümsemiyorum ama hangi Anadolu'muzda kendi köyüne ait bir birahane, bir işte iş yeri ya da bir fabrika var, onu merak ediyorum. Yok galiba. Çok sakin bir köy ama temiz bir köy. Yaklaşık 750-800 senelik bir mazisi var. Ne oldu kardeş, kime korna basıyorsun? Yolda benden başka kimse yok diyeceğim ama bir de vatandaş var, köpeğini gezdiriyor, normaldir. Diyeceğim şu, yani 750-800 yıllık bu köyün bir kuruluşu var fakat köy demeye 100.000 şahit lazım. Gerçekten yolları çok temiz, kaldırımları çok temiz, kaldırımlar çift kaldırım. Niye çift kaldırım? Birisi bu asfalt olan yer, birisi de bu parke olan yer. Burada yayalar gidiyor. Burada gidiş gelişli olmak üzere bisikletler gidip geliyor. Durum bundan ibaret. Evet, köyümüzün bir eczanesi var. Yani bu köyün bir eczanesi var. Yaya yolundan karşıya geçiyorum. Bir sola bakalım, bir de sağa bakalım. Araba yok. Geçiyoruz karşıya. Durum böyle. Böyle de olmak zorundayız. Efendime söyleyeyim. İsterseniz ben kendimi de gösterebilirim size ama fazla gözükmek istemiyorum. Çünkü gözüktüğüm zaman çenem hiç durmuyor. Zaten durmuyor da o zaman hiç durmuyor. Değerli canlar, iyisi mi? Böyle ufak ufak gidelim. Şurada güzel bir tarlamız var. Ekinler hemen hemen diz boyu oldu. Karşı köy. Yani şu karşıda görmüş olduğunuz binalar Hüşelin diye bir köy. Binaları bizim binalarımızla karışık. İki köy hemen hemen birbirine girmiş durumda. Burada özel evler var.
Köyde oturuyoruz. Köyde güzel bir firma var. Şimdi daire trafiğine gelmek üzereyim. Sağa bir yol gidiyor, sola bir yol, karşıya bir yol, bir de benim yürüdüğüm istikametin tersine bir yol. Yani dört çıkışlı bir daire trafiği var. Daire trafiğinin karşısında özel bahçeler var. Ha, bu arada psikolojik terapi görmek için hastanemiz bile var. Özel yazıhanelerimiz ya da nasıl deniyor Türkçesi? Oh, getiremedim aklıma, özür dilerim. Şu anda dedim size köyümüzün hastanesini göstereyim ama gösteremiyorum. Ağaçlar o kadar dal budak olmuş, yaprak açmış ki hastaneyi buradan görmem mümkün değil. Fakat hastanede benden çok büyük atıyorum hava yoluyla 80-100 metre. Ha, karşımızda itfaiyemiz var. Görüyorsunuz. Evet, gördünüz tabi. Zaten Krankenhaus, Krankenhäuserstraße yazıyor burada. Onu da göstereyim ben size. Hastane caddesi burası. Evet. Değerli arkadaşlar. Biraz daha geri gidelim. Uzaklaşacağız. Bakacağız. Bu zaten bir deneme videosu. Niye deneme videosu? Şu anda mikrofon bana dönük. Ama ön tarafta bir mikrofon var. O da karşıdan gelenlerin ya da karşımdaki insanların konuştuğu sesi birebir alıyor direkt. İster yakınımda olsun, ister benden 50 metre uzakta olsun hiç fark etmiyor. Objektif karşımdaki kişiyi gördüğü sürece mikrofon onun sesini almak zorunda. Kaçarı göçeri yok. Şu anda benim sesim de size gayet net gelmesi lazım. Çünkü benim de kaçarım göçerim yok. Mikrofondan ayrılamıyorum. Çünkü tam benimle mikrofonun arası yaklaşık bir karış. Yaklaşık bir karış derken elimde selfie çubuğum var. Selfie çubuğumun üzerinde kameram var. Mikrofon da selfie çubuğumun üzerinde monte edilmiş bir şekilde duruyor. Bu bir deneme çekimiydi. Seslerin nasıl olduğunu aslında daha doğrusu dinleyip, öğrenip iyi veya kötü olduğunu hissedip eğer kötüyse daha güzelini yaratmak için, eğer iyi ise bu şekilde bırakmak için bir çekim yapmaya karar verdim. Yağmurlu bir havada bakacağız ve döneceğiz. Değerli canlar, burada videomuzu bitiriyoruz.